Merhaba sevgili çocuklar. Bugün 19 Mayıs 2020. Bundan tam 101 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk İstanbul'dan Samsun'a Bandırma vapuruyla çıkmıştır ve bugün bizler için tarihi bir gün olmuştur. Çünkü İtilaf devletlerinin işgallerine karşılık kurtuluş mücadelemizin başlangıcı olarak tarihe geçmiş bir gündür ve Atatürk bugünü Türk gençliğine armağan etmiştir. Hepinizin 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Matematik dersimizde alan ölçme konusuyla beraberiz. Birim karelerden oluşmuş bir yüzeyin alanını ölçmek istiyorsak o yüzeydeki birim kareleri tek tek sayabiliriz sevgili çocuklar. Eğer yarım olanlar varsa da yarım olanların iki tanesini bir bütün olacak şekilde sayıp bütün birim kareleri ekleyebiliriz. Şimdi buraya bir şekil çizdim. Taralı alanın kaç birim kareden oluştuğunu bulacağız. Ne yapıyorum? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane bütün birim karem var. 14. Şimdi yarımları iki yarımı birleştirip sayacağım. Bakın 15, şu ikisini de birleştirdim. 16. Neyden oluşur? 16 birim kareden oluşur. 16 birim kare. Peki eğer şeklim kareden oluşuyorsa, yani şeklin yüzeyin tamamı kare, kare içinde de yine birim karelerden oluşuyorsa, sevgili çocuklar bir kenar uzunluğunu kendisiyle çarpıyorum. Sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 birim kareden oluşuyor. Yani 5 kere 5. Neden? Çünkü bakın bir dikey bir yatay kenarı her ikisi de 5 birim kareden oluşuyor. Yani 5 burası, 5 burası, hatta 5 ve 5 burası. İki kenarı birbiriyle çarparak alanı ne yapıyorum? Buluyorum. Yani 5 kere 5, 25 birim kare. Şimdi çocuklar burası eğer 5 değil de 7 olsaydı, yine şeklim kare olsaydı, yani burası 7 birim kare, burası da 7 birim kare. O zaman 7 kere 7 yapacaktık. 8 olsaydı 8 kere 8 yapacaktık. Yani bir kenarı kendisiyle çarpıyorum. Peki bir de sağlamasını yapalım. Bakın burası 5, 10, 15, 20, 25 birim kareden oluşuyor. Peki dikdörtgeni nasıl buluyoruz? Bir uzun kenarıyla bir kısa kenarındaki birim kareleri sayıyoruz ve birbiriyle çarpıyoruz. Bakın 1, 2, 2 birim kare. Burayı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 6 birim kare. 6 çarpı 2 eşittir 12 birim kare yapar sevgili çocuklar.
Şimdi sorulara bakalım. Bir kenarı 6 birim kare olan karenin alanı kaç birim karedir? Sevgili çocuklar, karenin alanını nasıl buluyordum? Bir kenarında kaç birim kare varsa yine kendisiyle çarpıyordum. Örneğin 5 birim kare mi var? O zaman 5 kere 5. 6 birim kare mi var? 6 kere 6. 7 mi var? 7 kere 7 diyerek rahatlıkla birim karenin alanını bulabiliyordum. Burada şekil bile çizmeme gerek yok. Bana ne vermiş? Kare olduğunu söylemiş ve de 6 birim kare demiş. O halde ne yapacağım? 6 kere 6 36 birim karedir. Evet, 36 birim karedir. Peki diğer sorumuza bakalım. Kısa kenarı 7 birim kare, uzun kenarı 15 birim kare olan dikdörtgenin alanını bulunuz. Ne yapmam gerekiyor burada? Zaten kısa kenar belli, uzun kenar belli. Alanı nasıl buluyordum? Kısa ve uzun kenarı çarparak buluyordum. Hemen ne yapıyorum? 15 çarpı 7, 7 kere 5 35, elde var 3. 7 kere 1 7, 3 de elde. 105 birim kare nedir? Dikdörtgenimin alanı. Şimdi şekillerimin alanlarını bulacağım. Bana ne vermiş? Bir kare vermiş. Karenin alanını nasıl buluyordum? Bir kenarındaki birim kareleri sayıp kendisiyle çarpıyordum. 1, 2, 3 tane var. Zaten bakın burada da 1, 2, 3 tane var. Ne yapacağım? 3 kere 3, 9 birim kare sayabiliriz. 3, 6, 9 sevgili çocuklar. Yanda bir dikdörtgen var. Dikdörtgenin kısa kenarında 2 birim kare var. Uzun kenarında 1, 2, 3, 4 birim kare var. Ne yapacağım? Uzunla kısayı çarpacağım. 2 kere 4, 2 kere 4, 8. 8 birim karedir dikdörtgenim. Aşağıda ne yapmış? Birim karelerden şöyle bir şekil ayırmış. Bakın şurada bir bütün kare var 1. Burada var 2. Burada var 3. Ve burada da 2 tane yarım var. Birleştiriyorum. Dördüncü bütün birim kare oluyor. 4 birim kareden oluşuyor sevgili çocuklar. Yeni sorumuzda birim karelerden oluşan kare bir yüzeyimiz var. Ne demiş? KLMN karesinin alanını bulunuz. Çocuklar tek tek saymamıza gerek yok. Bize zaten kare olduğu bilgisini vermiş. Karenin alanını nasıl buluyordum? Bir kenarındaki birim kareleri sayıyordum ve aynı sayıyla bulduğum birim karedeki sayıyla ne yapıyordum? Çarpıyordum. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 7 kere 7 nedir? 49 birim kare buluyoruz. Bir kenardakini ister bu kenardan sayın, ister bu kenardan, ister bu kenardan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gördüğünüz gibi her türlü nedir? Karenin kenarlarındaki birim kareler zaten eşit. Bir kenarı sayıyorsunuz. Aynı sayıyla ne yapıyorsunuz? Çarpıyorsunuz. 7 buldunuz 7 ile, 8 buldunuz 8 ile. Yani 8 kere 8, 7 kere 7 şeklinde çarparak karenin alanını buluyorsunuz çocuklar. Şimdi ilk olarak şeklimizin taralı kısmının alanını bulacağız. Şimdi bakıyoruz sevgili çocuklar. Önce bütün olan kısmı sayacağım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane bütünüm var. Bir de ne yapıyordum? Yarımları iki yarım bir bütün olacak şekilde sayıyordum. Bakın burada iki tane yarım var. Burada da iki tane yarım var. İkisini birleştirdim. Bakın burası şu iki yarımı birleştirdim. Bir bütün oldu. 7 ve şu iki bütünü birleştirdim. 8. Burası 8 birim kareden oluşan bir alan. Peki diğerine bakalım. Diğerinde de bakın 1, 2 tane bütün var. Şurada da bir bütün var. 3. Yarım yarım, bakın 2 yarım 4. Yarım yarım 5. Yani 1, 2, 3, 4 ve 5. Boyalı kısım 5 birim kareden oluşuyor. Şimdi yeni sorumuzda 4 tane eş kareden oluşan bir dikdörtgen var sevgili çocuklar. Ve bize verilen bilgide diyor ki karenin çevresi 20 birim. Bakın şu karenin çevresi 20 birim olduğuna göre dikdörtgenin alanı. Şimdi biz öncelikle karenin çevresini biliyoruz. Bir kenarını bulmamız lazım. Neden? Çünkü bir kenarını bulursak bu kareler birbirine eş olduğu için bütün parçaların aynı uzunlukta olduğunu biliyorum. O zaman bir kenarı bulmam bütün kenarları bulmam anlamına geliyor. Şimdi bir karenin çevresi 20 birimse karemizde 4 kenardan oluşuyor. 20'yi 4'e bölersek 20 bölü 4 eşittir 5. Şuradaki bir kenarın, bakın şuranın uzunluğu. Şeklim kare. Bunun her parçası nedir? 5'tir. Diğerleri de birbirine eşit. Değil mi? 5. O halde 5, 5, 5. Bana lazım olan kısma yazdım. Bakın 5, 10, 15, 20. Şuradaki dikdörtgenin uzun kenarı 20, kısa kenarı 5 birim. Benim ne yapmam gerekiyordu alanı bulabilmek için?
Uzun kenarla kısa kenarın birimlerini bulup çarpmam gerekiyordu. Uzun kenar 20, kısa kenar 5. 20 çarpı 5 eşittir 100 birim kare. Buradaki dikdörtgenin alanı çocuklar.